Merhaba sevgili kardeşlerim. Bugün pazar vaazını vermek için yine buluştuk. İsa Mesih görevine başlamadan önce Havra'da ona Yeşaya kitabından bir bölüm okumasını istedi. İstediler ve İsa Mesih şu bölümü okudu. Kendisiyle ilgili olan peygamberlik sözünü okudu. Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjdeyi iletmek için meshetti. Tutsaklara serbest bırakılacaklarını, körlere gözlerinin açılacağını duyurmak için, ezilenleri özgürlüğe kavuşturmak ve Rabbin lütuf yılını ilan etmek için beni gönderdi. Evet, İsa Mesih'in lütfu sizin üzerinizde olsun. O size bugün lütfetsin ve kendi sözünden sizi e, yönlendirsin ve sizi bereketlesin. Evet, İsa Mesih'in sözlerinden e, okuyoruz ve e, müjdenin e, ne anlama geldiği konusunda da biz e, paylaşıyoruz. E, kilisede e, müjde çalışmamıza e, devam ediyoruz ve e, bu hafta e, İsa Mesih'in doğumunun, karakterinin ve işlerinin eşsiz olduklarını gördük e, önceki bölümlerde paylaştığımız konularda. Ve geçen hafta birlikte çalıştığımız İsa'nın öğretişlerinin de eşsiz olduklarının farkına vardık. Hiç kimse hiçbir zaman onunkiler gibi net ve derin anlamlı sözler konuşmadı. Onun söylediklerini işitenler şaşa kaldılar. Çünkü İsa onlara kendi kahinlerinin ve yasa öğretmenlerinin sahip olmadıkları bir yetki kullanarak öğretti. İsa'nın ağzından çıkan birkaç <coughs> İsa'nın ağzından çıkan birkaç sözcük onların din önderlerinin ağzından çıkan birçok sözden daha değerliydi. İşte bu yüzden Yahudi önderlerden çoğu İsa'dan hoşnut değillerdi. İsa yalnızca onların gelenekleriyle çelişen şeyler öğretmekle kalmıyor, aynı zamanda onların ikiyüzlülüklerini herkesin gözü önünde açığa çıkarıyordu. Son çalışmamızda İsa'nın bir dağa çıkarak öğrencileriyle birlikte oturduğunda onlara öğrettiği vaazı dinledik. Onun bu vaazı dört sözcük ile özetlenebilir. Bu dört sözcük şöyledir. İkiyüzlüler gibi olmayın. İkiyüzlülük Tanrı'nın gözünde iğrençtir ve insanı yıkıma götürür. İsa bu nedenle kalabalığa şöyle dedi. İkiyüzlüler gibi olmayın.
İkiyüzlü olmanın ne anlama geldiğini bilirsiniz. Eğer biri yüreğindeki ile çelişen bir karakter özelliğine sahip olmadığı halde bu özelliğe sahipmiş gibi davranırsa bu ikiyüzlülüktür. İsa ikiyüzlü birinin dıştan güzel görünen ama içi her türlü pislik ile dolu badanalı mezarlara benzetti. Tanrı'yı hiç kimse aldatamaz. Tanrı şöyle der: kendisine hesap vereceğimiz Tanrı'nın gözü önünde her şey çıplak ve açıktır. İnsan yüreğini çok iyi bilen İsa, din önderlerindeki, ferisilerdeki ve yasa öğretmenlerindeki ikiyüzlülüğü gördü. Dıştan bakıldıklarında dua etmek, oruç tutmak, sadaka vermek gibi konularda gayretliydiler. Ama yüreklerinde Tanrı'yı ve Tanrı'nın sözünü gerçekten sevmiyorlardı. Ve bunun sonucu olarak da yaptıkları tüm doğru işler ve uyguladıkları törenler Tanrı'nın gözünde değersiz ve boştu. Bu nedenle İsa öğrencileriyle konuşarak onlara şunları öğretti. Dua ettiğiniz zaman ikiyüzlüler gibi olmayın. Onlar herkes kendilerini görsün diye havralarda ve caddelerin köşe başlarında dikilip dua etmekten zevk alırlar. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. İhtiyacı olana sadaka verirken bunu borazan çaldırarak ilan etmeyin. İkiyüzlüler insanların övgüsünü kazanmak için havralarda ve sokaklarda böyle yaparlar. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır dedi İsa. Ve oruç tuttuğunuz zaman ikiyüzlüler gibi surat asmayın diyor İsa. Onlar oruç tuttuklarını insanlara belli etmek için kendilerine perişan bir görünüm verirler. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır diyor İsa. Evet, ikiyüzlüler gibi olmayın. Size şunu söyleyeyim. Doğruluğunuz din bilginleri ve ferisilerinkini aşmadıkça göklerin egemenliğini, egemenliğine asla giremezsiniz diyor İsa. Ruhta yoksul olanlara ne mutlu. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Doğruluğa acıkıp susayanlara ne mutlu. Çünkü onlar doyurulacaklardır diyor İsa. Yüreği temiz olanlara ne mutlu. Çünkü onlar Tanrı'yı görecekler diyor İsa. Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun diyor İsa. Dar kapıdan girin. Çünkü yıkıma götüren kapı geniş ve yol enlidir ve kapıdan girenler çoktur. Oysa yaşama götüren kapı dar, yolda çetindir. Bu yolu bulanlar azdır diyor İsa. Evet, burada Rab İsa'nın insanları sonsuz yaşama götüren dar yolu seçmeleri için yönlendirdiğini öğreniyoruz. İsa'nın kurtuluş yolu ilgili olarak ne söylediğini kavruyor musunuz gerçekten? İsa kurtuluşta nasıl bir yaşam sürdürülmesi gerektiğini bize çok açık ve net öğretiyor değil mi?
Evet, biz bu, bu gerçeği kavramamız çok önemlidir. Eğer bir kişi bir gün Tanrı'yı görecekse ve bu kişi bir gün Tanrı'nın huzurunda sonsuza kadar yaşayacaksa nasıl bir kişi olması gerektiğini bize öğretiyor İsa. İsa bu konu ile ilgili ne söyledi? Ve İsa kısaca şöyle söyledi. Saf ve mükemmel bir yüreğe, bir yüreğe sahip olmanız gerekir. Saf ve mükemmel bir yüreğe sahip olmanız gerekir. Bu yürek İsa'dan gelir. İsa bize sadece öğretmedi, yaşadı, nasıl yapılması gerektiğini gösterdi. Tanrı'nın huzurunda içi başka, dışı başka olmak mümkün mü? Tanrı'nın huzurunda her şey açıktır. O halde ikiyüzlü olmak Tanrı'yı değil, aslında kendimizi kandırmaktır. Kendini kandıran insanlarla İsa'nın işi olmaz. İşi olmadığını görüyoruz kendi sözlerinde ve yaptıklarında. Günah içinde doğan Adem soyundan gelen biri saf ve mükemmel bir yüreğe nasıl sahip olabilir? Bu mümkün mü diye soruyorsak, elbette bir kişinin kötü yüreğini Tanrı'nın talep ettiği o saf yüreğe dönüştürmek için kişinin kendi yapabileceği bir şey yok. Sadece kendisinin yapabileceği şey İsa'nın kendisini çağırdığı gibi ona gelmesidir. İsa'nın kendi gücünü kullanarak yüreğini saflaştırmak için e, yapabileceği, insanın kendi gücünü kullanarak yüreğini saflaştırmak için yapabileceği bir şey yok. Kimse üzerine alınmasın ama bir atasözü var. Bu atasözü şöyle diyor. Eşeğe altın semer vursalar yine eşektir. Biz elbette eşek değiliz. Ama şunu vurgulamak istiyorum. Biz kendimizi ibadetlerle süslesek bile hiçbir zaman ibadetlerle özümüzü değiştiremeyiz. Biz günahkarlar Tanrı'nın huzurunda kendimizi saf kılmak için ne yaparsak yapalım yaratılıştaki özümüze dönemeyiz. Tanrı'nın huzuruna çıkmak için, Tanrı'yla birlikte yaşamak için olması gereken tek şey özümüzün değişmesidir. Bu günahkar insanlar imkansız ama insan için imkansız olanın Tanrı için mümkün olduğunu müjdeyi okudukça öğreniyoruz. Şimdi müjdeyi okumaya devam edelim ve Yeruşalim'deki Nikodim adlı bir din önderinin bir gece İsa ile konuşmak için onun yanına geldiğini görelim. İsa, Nikodim'e bir günahkarın saf bir yüreğe ve Tanrı'nın sonsuz yaşam armağanına nasıl sahip olabileceğini o Nikodim'e gösterdi. O bile anlamamıştı İsa'nın ne demek istediğini. Evet, okuyoruz şimdi. Yuhanna'nın üçüncü bölümünden okuyoruz. Yuhanna üç, bir, on beş ayetleri.
Yahudilerin Nikodim adlı bir önderi vardı. Ferisilerden olan bu adam bir gece İsa'ya gelerek, Rabbi, seni, senin Tanrı'dan gelmiş bir öğretmen olduğunu biliyoruz. Çünkü Tanrı kendisiyle olmadıkça kimse senin yaptığın mucizeleri yapamaz dedi. İsa ona şu karşılığı verdi. Sana doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğini göremez. Nikodim, yaşlanmış bir adam nasıl doğabilir? Annesinin rahmine ikinci kez girip doğabilir mi diye sordu. İsa şöyle yanıt verdi. Sana doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse sudan ve ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğine giremez. Bedenden doğan bedendir, ruhtan doğan ruhtur. Sana yeniden doğmalısın dediğime şaşma. Yel dilediği yerde eser. Sesini işitirsin. Ama nereden gelip nereye gittiğini bilemezsin. Ruhtan doğan herkes böyledir. Nikodim İsa'ya bunlar nasıl olabilir diye sordu. İsa ona şöyle yanıt verdi. Sen İsrail'in öğretmeni olduğun halde bunları anlamıyor musun? Sana doğrusunu söyleyeyim. Siz biz bildiğimizi söylüyoruz. Gördüğümüze tanıklık ediyoruz. Sizler ise bizim tanıklığımızı kabul etmiyorsunuz. Sizlere yeryüzüyle ilgili şeyleri söylediğim zaman inanmazsanız, gökle ilgili şeyleri söylediğimde nasıl inanacaksınız? Gökten inmiş olan insanoğlundan başka hiç kimse göğe çıkmamıştır. Musa çölde yılanı nasıl yukarı kaldırdıysa, insanoğlunun da öylece yukarı kaldırılması gerekir. Öyle ki ona iman eder, eden herkes sonsuz yaşama kavuşsun. Rab İsa'nın din önderi Nikodim'e söylediği sözler üzerinde biraz düşünelim. Sonsuz yaşama ve Tanrı, Tanrı ile sonsuza kadar birlikte yaşama hakkına sahip olabilmesi konusunda İsa Nikodim'e ne söylüyor? Sana doğrusunu söyleyeyim. Bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğini göremez. Evet, yeniden doğmak gerekiyor. Yeniden, herkesin yeniden doğması gerekiyor. Nikodim yeniden doğmanın ne anlama geldiğini anladı mı din önderi olduğu halde? Anlamadı. Bu yüzden İsa ona şu sözleri söyledi. Sen İsrail'in öğretmeni olduğun halde bunları anlamıyor musun? Bedenden doğan bedendir. Ruhtan doğan ruhtur. Sana yeniden doğmalısın dediğime şaşma. Kısaca İsa, Nikodim'e Tanrı'yı görmek ve onun kutsal huzurunda sonsuza kadar yaşamak isteyen kişinin ikinci kez doğması gerektiğini söylüyor. Ancak Nikodim, Nikodim'in söylediği gibi bu annemizin rahmine ikinci kez girerek tekrar doğmamız anlamına gelmiyor. Yeniden doğmanın anlamı şudur.
Tanrı'nın ruhunun sizi yeniden yaratmasıdır. Yeni bir kişi yapmasıdır. Yüreğinizi yıkamasıdır ve gücü aracılığıyla sizi yenilemesi gerektiği anlamına gelir. Dinin dışsal ya da şekilsel biçiminden tamamen farklı olarak göklerden gelen güç aracılığıyla doğmanız gerekir. İçinizde, yüreğinizde gerçek bir değişim yaşamanız gerekir. Adem'den doğan herkes günah ile lekelenmiştir. Çünkü Adem günah işlediğinde bizler onun bedenindeydik. Onunla birlikte biz de Aden bahçesinden atıldık. Evet, Adem'den doğan herkes günah ile lekelenmiştir ve Tanrı'nın egemenliğinde bir yere sahip değildir. Adem'in çocukları yüreklerinde büyüyen günah tohumunun kökünü ortadan kaldır- kaldırmak konusunda tamamen yetersizdir, güçsüzdür. Dini törenler uygulayarak ve sevap işleyerek zaman geçirmek kötü bir yüreği asla saf hale getiremez. Tanrı'nın kendisinin yüreğinizde bir mucize yapması ve yüreğinizi yenilemesi gerekir. Çünkü yürüye, çürüyen çürümezliği miras alamaz. Kısaca yeniden doğmak gerekir. İsa'nın din önderi Nikodim'e öğrettiği gerçek buydu. Ama Nikodim bu gerçeği anlamakta güçlük çekti. Ama sonunda anladı. Sizlerin de anlamasını dilerim. Bu nedenle İsa'ya şunu sordu. Bu nasıl mümkün olabilir? Nasıl yeniden doğabilirim ve yeni bir saf yürek alabilirim? İsa ona şu yanıtı verdi. Musa çölde yılanı nasıl yukarı kaldırdıysa, İnsanoğlunun da öylece yukarı kaldırılması gerekir. Öyle ki ona iman eden hiç kimse mahvolmasın ama sonsuz yaşama kavuşsun. İsa Nikodim'e sonsuz yaşamı nasıl alabileceğini göstermek için ona Musa'nın zamanında çöldeki atalarının başına gelen e, gerçeği e, anlattı, hatırlattı. Eski Ahit'te gördüğümüz gibi İsrailoğulları bir kez Tanrı'ya ve Musa'ya karşı şikayet edip mızmızlandıklarında Tanrı onları ısırmaları için aralarına zehirli yılanlar gönderdi. Ve İsrailoğullarından pek çok kişi öldü. Ama tüm bunlara rağmen İsrailoğulları tövbe ettikten sonra Tanrı Musa'ya tunçtan bir yılan yapmasını ve onu bir sopanın üzerine takarak yukarı kaldırmasını buyurdu. Öyle ki bu yılana bakan herkes iyileşsin ve ölmesin. İsa Nikodim'e bu örneği vererek onun anlamasına yardımcı oldu.
İsrail oğullarının ölümden kurtarıl- kurtarılmaları için sopanın üzerindeki, ağacın üzerindeki tunç yılana nasıl yalnızca bakmaları yeterliyse, aynı şekilde Adem oğullarının da Tanrı'nın kendilerini sonsuz cezadan kurtarmak için sağladığı çözüme yalnızca ve yalnızca inanmaları gerekir. Bu çözüm ağaç üstünde senin için ölen İsa'ya bakmaktır. Onun ödediği kurtuluş bedelini kabul etmektir. O gün e, tunç üzerindeki yılan onları nasıl ölümden, ona bakınca ölümden kurtardıysa, bugün çarmıh üzerinde ölen İsa'ya bakmak, ona gelmek, onun bedelini kabul etmek senin için bir kurtuluştur. Tanrı'nın sunduğu çözüme inanmazsan hayatındaki günah sorunu çözülemez. Önce bu çözüme inanacaksın ve Tanrı hayatındaki günah sorununu çözümleyecek ve seni özgür bırakacak. Özgür olmayan insan hiçbir zaman Tanrı'yı hoşnut edemez. Günahtan özgür olmadan hiçbir insan Tanrı'nın yanında yer alamaz. Bizler de yılanlar tarafından ısırılmış olan İsrail çocukları gibiyiz. Şeytan zehirli bir yılana benzer ve günah insanın mahvolmasına neden olan bir zehir gibidir. Şeytan Adem'in çocuklarının hepsini ısırmıştır. Ve günahın zehiri eğer Tanrı bize bir çözüm vermediği takdirde cehennemde sonsuza kadar mahvolmamıza sebep olacaktır. Kendimizi kendi gücümüz ile Tanrı'nın yargısından kurtarmamız imkansızdır. Çünkü günahın bedeli ölümdür. Ama Tanrı'ya övgüler olsun ki İsrailoğullarını günahın zehrinden kurtarmak için bir çözüm sağladığı gibi aynı şekilde bizleri de günahın zehrinden kurtarmak için bir çözüm sağlamıştır. Tanrı'nın insanoğullarının, Adem oğullarının, Adem'den gelen çocuklarının günah ile dolu yüreklerini onarmak ve yenilemek için nasıl bir plan yaptığını biliyor musunuz? Rab İsa bu konuda, bu konuyla ilgili neler söyledi? İsa, kutsal kurtarıcının günahkarların günahının cezasını çekmek için çarmıh üzerine kaldırılması gerektiğini söyledi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. O zaman kim kurtulabilir? Kutsal yazılar bu konu hakkında neler söylüyor? Şöyle diyor. Ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın.
İnanmamız gereken kimdir? Tanrı'nın gönderdiği kurtarıcıya inanmamız gerekir. Ona inanıyor musunuz? Hiç kimsenin mahvolmasını istemeyen Tanrı'nın kurtarıcı İsa'yı göklerden yeryüzüne sizin için günah borcunuzu, günah bedelinizi sizin için ödemesi, sizin günahınızın bedelini çekmesi için gönderdiğine yürekten inanmanız gerekiyor. Tanrı'nın günah sorunumuzla ilgili adil çözümü İsa'nın çarmıhta ölmesidir. Kutsal yazılar şöyle diyor. Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. Evet, Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. O zaman bizim amacımız nedir? Cennete veya cehenneme gitmek mi? Bunlardan kurtulmak mı? Hayır. Gerçekten tek amaç, Tanrı'nın bizden istediği tek şey Tanrı'nın doğruluğuna sahip olmamızdır. Bu yüzden Mesih sayesinde onun doğruluğuna sahip olabiliriz. Tanrı değişmemiştir. Yaklaşık iki bin yıl önce Rab İsa Nikodim'e söylediklerini bugün hala sizler için de söylüyor. Yeniden doğmalısınız. Tanrı yüreğinizi gücü aracılığıyla temizlemek, yeniden yaratmak ve yenilemek istiyor sizi. Ama bunu yapabilmesi için sizin Tanrı'nın çözümüne inanmanız ve onu sizin hayatınız için yapması için kendinizi ona vermeniz gerekiyor. Onun gönderdiği Mesih'e inanmanız gerekiyor. O sizin hayatınızdaki günah problemini çözümlesin ve sizi ve size yeniden doğuş sağlayarak size yeni bir yürek versin. Geçmişte Tanrı peygamberleri aracılığıyla söylediği gibi Ezekiel otuz altı yirmi altıda şöyle diyor. Size yeni bir yürek verecek. İçinize yeni bir ruh koyacağım. İçinizdeki taştan yüreği çıkaracak, size etten bir yürek vereceğim. Hayatınızdaki bu peygamberlik sözünün gerçekleşmesi için Tanrı'nın sunduğu çözüme kendinizi teslim etmelisiniz. Asla günah işlememiş olan İsa'nın sizin Tanrı'nın huzurunda sonsuza kadar yaşayabilmeniz için günah borcunuzu ödemiş olduğuna iman etmelisiniz. Yeniden doğmalısınız. Bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğini göremez. Amin diyoruz. Siz İsa Mesih'in ilan ettiği sözler üzerinde düşünürken Tanrı sizleri bereketlesin. Evet, İsa diyor ki, sana yeniden doğmalısın dediğime şaşma.
Ne mutlu yüreği temiz olanlara. Çünkü onlar Tanrı'yı görecekler. Evet kardeşlerim, bizim amacımız cehennemden kurtulmak veya cennete cehenneme gitmek veya bunlarla ilgili değil. Tanrı'nın istediği şudur. Kendi doğruluğuna sahip olup onunla birlikte sonsuza kadar yaşamamızdır. Bunun için de günah bedelinizin ödenmesi gerekiyor. Yani bu bedel ödendi. Yapmanız gereken o bedeli kabul etmenizdir. Tanrı sizi bereketlesin. Amin.